Bu sene Computex'te en azından benim için en heyecan verici olan şeylerden biri de Windows'un yeni Mixed Reality platformuydu. Bu cihazlar yeni değil, geçen ay duyurulmuşlardı ama ben ilk defa deneme şansı elde ettim. Biliyorsunuz Microsoft en başından beri bu AR VR işlerine girmişti ama daha çok AR tarafındaydı HoloLens'e. Ama yakın zamanda bunu iyice bir platforma çevirdi. Mixed Reality, Windows Mixed Reality ismini koydu. Ve yakın zamanda bu sene sonunda bir sürü üretici Windows uyumlu AR, VR headsetler üretmeye başlayacaklar. Burada da Acer standında Microsoft demolardan, ilk cihazlardan bir tanesinin demosunu yapıyordu. Şimdi ben de oradan az önce çıktım. Ne yazık ki içerideyken cihazı denerken video çektirmiyorlardı. O yüzden gördüklerimi bir parça size buradan anlatmaya çalışacağım. Cihazı isterseniz önce bir göstereyim. Bu piyasaya çıkacak olan Windows AR VR cihazlarından ilklerinden biri, biraz fazla aşağıdan aydınlattıkları için çok detayları gözükmüyor olabilir. Bir tane de şurada var. Belki onu biraz daha net gösterebilirim size. Evet, bunun renkleri biraz daha gözüküyor. Bu Acer'ın çıkarttığı model ama aynı zamanda HP, Lenovo gibi pek çok bilgisayar üreticisi de headsetlerini duyurdular. Bu headsetlerin en önemli farkı piyasadaki Oculus ya da HTC Vive'a göre çok daha pratik cihazlar olmaları. Pratik olmaları iki noktadan kaynaklanıyor. Birincisi direkt bilgisayara takıyorsunuz. Bir tane kablosu var sadece. Öyle ek aparatları, şunları, bunları, işte duvara taktığınız sensörleri, kameraları vesaireleri yok. Bu yüzden çok pratikler. Çünkü üzerinde tam şurada gördüğünüz iki tane kamera var. Bu kameralar üzerinden çevreyi algılıyor. Ben denediğimde açıkçası şu an hani HTC Vive kadar net algılıyormuş gibi gelmedi bana ama bu bir denediğim ortam çok sıkışık bir ortamdı ve duvarlar beyazdı. Ondan biraz kaynaklanıyor olabilir. İkincisi daha halen geliştirme aşamasında. Ama tatmin edici seviyede bir VR deneyimi veriyor. Henüz AR özelliklerini göstermiyorlar. Hani AR tarafında nasıl uygulamalar olacak bilmiyoruz ama muhtemelen HoloLens'in yaptığı pek çok şeyi yapacak. Hani HoloLens değil bu cihazlar. HoloLens'in küçük kardeşi. Ama onun yaptığı pek çok şeyi yapabilecektir. Ama dediğim gibi bana sorarsanız en önemli özelliği o gözlerinin olmaması. Özellikle HTC'de biliyorsunuz hani duvara ya da böyle tripodların üstüne iki tane şey takmanız gerekiyor. Alıcı takmanız gerekiyor. Bunda öyle bir şey yok. Ve cihazı Onu da şöyle göstereyim. Sadece bir USB, bir HDMI ile tek bir kabloyla bağlıyorsunuz ve bunun ötesinde de bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu takıyorsunuz ve Windows 10 cihazlarda VR kullanmaya başlayabiliyorsunuz. O yüzden kullanışlılığı çok daha kolay. Bir de başlığın, headset'in yapısı da biraz daha pratik. Biraz daha Sony'nin PlayStation için ürettiği başlığa benziyor. Bana sorarsanız Sony kadar rahat değildi cihaz. Ama ona yakındı, hani HTC'den daha yakındı. Bu cihazların özelliklerinden biri şunu, başlığı şöyle kaldırabiliyor olmanız. Başlığı böyle kaldırdığınız zaman çevrenizi görebiliyorsunuz ve hani takıp çıkartması mesela bir HTC'ye göre ya da Oculus'a göre çok daha kolay. İnsanı daha az boğan cihazlar. O yüzden söyleyebilirim ki hani bilgisayar tarafında, zaten konsol tarafında biliyorsunuz tamamen Sony almış götürmüş durumda PlayStation VR'la. Bilgisayar tarafında da iş buraya dönüyor. Çünkü bunun enteresan bir yanı hem HoloLens'le uyumlu hem de bütün üreticilerin kendi ürettiği başlıklar birbirleriyle uyumlu. Yani bu bir platform. Mesela HTC'de HTC uyumlu oyun bulmak zorundasınız. Mesela benim HTC'm varsa, sizin Oculus'unuz varsa birlikte oyun oynayamıyoruz. Ama bu açık bir platform olacağı için bunda böyle bir sıkıntı olmayacak. Bu cihazları alanlar kullanabilecek ve hani VR'ın ve AR'ın yaygınlaşması adına en önemli özelliklerden bir tanesi de bunlar çok daha ucuz olacaklar. Başlığı 299 dolara, başlık artı 2 tane de kontrol cihazını 399 dolara satacaklar. Yani HTC'den, Oculus'tan çok çok daha ucuz olacaklar. Belki tabii o dönemde onlar rekabet etmek için fiyatlarını düşürmeyi tercih edeceklerdir. Henüz kontrol cihazlarını deneyemedik. Kontrol cihazları şeye oldukça benziyor. İçeride demonstrasyonda bize gösterdi ama cihazların kendisi yoktu. Oculus Touch'a benziyor kontrol cihazları. O yüzden de iyi olacaklarını tahmin ediyoruz. Oculus Touch'tan farklı olarak biraz daha iriler, biraz daha fazla tuş var üzerinde. Onu da ama bu sene içinde çıkaracaklar. Microsoft sene sonuna kadar cihazların piyasada olacağını söyledi. Holiday season dedi. Yani holiday season dediğimizde Kasım ortasından başlar. Bu tabii bizim adımıza heyecan verici. Çünkü biliyorsunuz özellikle Türkiye'de HTC ve Oculus gelmedi zaten. Cihazlar gelmedi. Ama burada üreticiler işte Lenovo, Acer, HP olduğu zaman bu cihazlar Türkiye'ye gelecektir. Fiyatları da uygun olacaktır. Biraz daha halkta AR VR kullanabilir hale gelecek açıkçası. Tabii şeyi göreceğiz, hani sene sonuna kadar kaç tane oyun üreticisi oyunlarını bu şekilde çalışacak hale getirecek, onu göreceğiz. Ama sanmıyorum ki VR'a oyun üretmiş, şu ana dek üretmiş olan birisi alıp da oyununu adapte etmesin. Bana sorarsanız bu kesinlikle HTC'yi, Oculus'u öldürebilecek, VR'ın geleceği budur kardeşim diyebilecek bir gelişme.
Umuyorum yakın zamanda AR özelliklerini de deneyebilir. Çünkü bunun en büyük özelliklerinden biri diğerlerinde olmayan yani augmented reality, arttırılmış gerçeklik özelliği de olması. Ama bana sorarsanız VR olarak, sanal gerçeklik olarak da tatmin ediciydi. Sene sonuna kadar biraz daha geliştirirlerse HTC ile Oculus'la aynı kaliteye de gelir. Bu fiyatla, bu kullanım kolaylığıyla da onları döver. Eğer hani niyetiniz varsa sanal gerçekliğe girmek gibi, kesinlikle bekleyin. Bu cihazlar piyasaya çıkmadan şu ara bir HTC ya da Oculus almak açıkçası çok büyük hata olur. Sene sonuna kadar bekleyeceğiz. Bakalım sene sonunda çıkacaklar.